Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Denge olması açısından bu defa kadının kocası üzerindeki hakları veya başka bir tabirle evin erkeğinin hanımına karşı vazifeleri. Burada da birkaç madde dikkatimi çekiyor. Birincisi, evin erkeği ailenin geçimini helal yoldan temin etmekle mükelleftir. Çok önemli bu. Helal yoldan. Haram kazandı, çocuklarını, eşini haramla besledi ise, İmam Gazali'nin şu cümlesini ezberleyin. İnsan uzuvlarının Allah'a isyanı, çocukların annesine babasına veya hanımın kocasına isyanı vücuduna girdiği haram lokma nispetine göredir. Çok önemli. %40 haram lokma ile beslenirse bir çocuk annesine babasına %40 isyan edecek. Veya bir kadın veya bir erkek %40 haram lokma ile beslendi ise çevresine karşı isyanları da o nispette olacak demektir. Helalından temin edecek ve örfe göre, yani o bölgedeki ortalama geçim sınırları seviyesi neyse işte o ortalamaya göre helalından onların geçimini temin etmekle mükelleftir. Bunu o kadar geniş anlatmış ki hadis-i şeriflerde, Ebu Davud'un Sünen'inde, Kitab-ı Nikah'ta yakaladığım bir hadis, evin reisleri hanımlarına yediğinden yedirip giydiğinden giydirmelidir. Erkeğin 30 takım elbisesi var, bayanın 3 takım olmaz ki. Sen kaç takım alıyorsan bayan da o kadar alacak. Ona o kadar alacaksın. Yani bu dengeye yediğinden yedirme, giydiğinden giydirme hayat standartları açısından bunların üstünde kemal hassasiyetle durulmuştur. Erkeğin vazifelerinden bir tanesi de, ikincisi burada, kadınların hoşlanmadığı ve onlara zararlı olacak şeyler erkek tarafından terk edilmelidir. Çok önemli bu. Sigara, içki vesaire vesaire. Eğer hanım bunlardan hoşlanmıyorsa, ya benim iradem var, hürüm ben, demokrasi var, ben istediğim gibi yaşarım diyemez erkek. Hanımına fevkalade kul hakkı açısından da saygılı olması lazım.
Hocamdan şunu dinlediğim 73'teki Edremit Avcılar Köyü'ndeki kampında söyleyebilirim. Bunu vaazlarında çok anlattı da şu yönüyle yaklaşma. Efendimiz'e gece teheccüd namazı kılmak farzdır. Farz olan ibadette ev sahibinden bile izin almak şart değildir. Siz başkasının evine gittiniz, farz namaz. Ya müsaade eder misin ben senin evde namaz kılayım demeniz gerekmez. Ama nafile namaz, kaza namazı kılacaksanız ev sahibinden izin almanız lazım. Efendimiz'e gece teheccüd namazı kılmak farzdır. Onun için izin alması gerekmez. Mesela nöbet sırası Hazreti Ayşe validemizde ise Efendimiz, ya Ayşe müsaade eder misin? Kalkıp teheccüd namazı kılayım. <coughs> İzin alırdı. Neden? Ya beyefendi be. Ben kalkacağım şimdi abdest alacağım. Namaz kılarken oda dar. Belki ağlayacağım, belki gürültü yatan bir insanı rahatsız edeceğim. Baştan helallik almak içindir bu. Ben evin beyiyim lan, otorite bende, vurdum mu diyemez erkek. Bütünüyle hanımefendiye karşı beyefendi olarak o zerafeti gösterecek, rahatsız etmeyecek konuşmasıyla, sigara içiyorsa veya başka melanetleri varsa bütün bunlar hanım rahatsızsa yapamaz. Bunun üstünde de çok genişçe durmamız lazım. O zaman sarımsak yemesinden tutunuz soğan yemesine kadar <clears throat> şu renk elbiseyi beğenmiyor, beğenmiyorsa giymeyeceğine kadar, yani bir insan efendisi, bir beyefendi olması gerekiyor. Çalışarak geldim, dikkatlice anlatıyorum, kayda geçiyorum, YouTube'a atacağım bunları. Onun için dikkatlice konuşuyorum. Hanımın alacakları veya beyin hanımına karşı vazifelerinden bir tanesi de mehir vermesidir. Hanefilerde vacip nikah akdinin vacip şartlarından olmasına karşılık diğer üç mezhepte mehir farzdır. Yani mehir öyle şaka bir şey değildir ha. Nikah anında ne mehir söz verdiyseniz onu yerine getirmek mecburiyetindesiniz ve onun mülkiyetine geçer. Bizim köylerde çocukluğumda görürdüm, bir böyle beşi birlik ister gelin, emanet alırlar, düğünden bir hafta sonra dayakla gelinden alırlar emaneti. Öyle olmaz ki. O dalga geçmektir. Öyle bir evlilik olmaz. Mehir o anda nikah akdinin şartlarındandır. Peşin verebilir, vadeli verebilir. Ama vadeli dediği güne kadar mehirlerini vermezse diğer üç mezhebe göre nikahı batıl olur.
Mehir bu kadar ciddi. Ha, bayan derse ki ben hibe ettim, tamam evde kullanabiliriz, o başka mesele. Ama onun mülkiyetine geçer ve nisap miktarından da geçiyorsa hanım da mali ibadetlerle mükellef olur. Sadaka-i fıtır verme gibi, zekatını verme gibi, hacca gitme gibi nisap miktarına ulaşıyorsa o mali ibadetlerle de hanım da mükellef olur. Bu mehir üstünde Türkiye'de çok fazla durulmuyor. Mehir çok önemli bir mesele. Kur'an-ı Kerim'de 6 veya 7 ayette anlatılır. Bir bardak da mehirdir, bir ton altın da mehirdir. Yani anlaşmaya, sözleşmeye bağlıdır. Ve hanımlar çok mehir isteyebilirler. Tabii evlenmeyi de zorlaştırmamak lazım. Hazreti Ömer buna dikkat çekiyordu. Emir el Müminin olduğu zaman çıktı minbere, dedi ki evlenmeyi zorlaştırıyorsunuz dedi. Çok mehir istiyorsunuz. Gençler evlenemiyor, bu tehlikeli. Mehir istemeyin, az isteyin dedi. Perde arkasından bir kadın perdeyi kaldırdı yaşlı bir nene. Ya Ömer dedi, benim bildiğim yanlış mı? Sen mi farklı bir şey biliyorsun? Ayette Cenab-ı Hak kantar kantar dolusu altın mehri verin diyor. Allah böyle diyor, sen mehir ver. Diyor Ömer kendi kendine, Ömer'den de alam insanlar varmış. Yani ben de kendimi bir şey biliyor zannediyordum deyip tövbe ediyor. Bu çok önemli. Mehirlerle kadın mülkün sahibi olur ve hiç ondan harcamadan da yine bana bakacaksın, çocuklara bakacaksın demeye hakkı vardır. Bunlar müthiş haklardır aslında. Evet. Hüsnü muaşerette bulunmalı, mehir vermeli, emir ve nehi de terk etmek suretiyle zarar vermemelidir demişim. Erkeğin diğer vazifesi hanımına karşı evlilik hayatını çocukları da olduysa monotonluktan kurtarmak. Bir teviye her gün aynı şeyleri yaşayan bir hayat olmaktan kurtarıp hanımıyla evlilik hayatını süsleyip zevklendirmek erkeğin vazifesidir. Monoton bir hayat, her gün baklava yeseniz zamanla o bile turşuya dönüşür. Pikniğe götürmek suretiyle, dostlarını ziyaretine götürmek suretiyle, seyahat yaptırmak suretiyle o evdeki monoton hayattan eşini kurtarmak, canlılık kazandırmak erkeğe düşen vazifeler cümlesinden ayetler var bu mevzuda, hadis-i şerifler var ama tay ediyorum.
Erkeğin beşinci vazifesine gelince hanımına karşı davranışlarıyla zevcesinin sevgisini ve dostluğunu kazanmasıdır. Davranışlarıyla. Ya konuşmasını bilmiyor yani. Bir hanımefendiye karşı kaba konuşuyor. O zaman dostluğunu kazanamazsın. Çok önemli. İnsani davranışlarıyla zevcesinin sevgisini ve dostluğunu kazanmalıdır. Yani kendisinden tiksinti, nefret uyandıracak tavır ve davranışlardan kaçınmalıdır. Aile hayatında en mühim şey sevgidir. Zaten ayette de sevgi ve rahmet. لِتَسْكُنُ اِلَيْهَا مَوَدَّةً ve rahmet. Bu sevgi, şöyle bir tabir kullanacağım. Zamk bilir misiniz siz? Yapıştırıcı yani. Aile hayatının zamkı sevgidir. Hem hanım hem hanım beyefendi, hanımefendi, beyefendi sevgiyi arttıracak, sevgiyi besleyecek şekilde davranmalı, hareket etmeli, konuşmasını ona göre ayarlamalıdır. Sevgi zail olduğu zaman zamk olmadığı için yapışamaz. Yani çöker yani. Öyle taşlar var sadece, arada harç yok yani. Öyle binanın çökmesi gibi olur. Hatta kainatı ayakta tutan sevgidir, muhabbettir. Çekirdeğin içindeki proton nötronu hızla döndüren muhabbettir. Sineğin yanma pahasına yine de ışığa koşması sevgidendir. Üstad 32. Lemanın mevkıflarında bu sevgi, meveddet ile alakalı güneşlerin, yıldızların o cezbesi içinde hareketini bile hep sevgiye bağlamıştır. Elmalı Hamdi yazar şöyle bir tespit yapmış. İki tespiti var. Yani davranışları meselesinde iki kelime kullanmış. Bu kelimeyi kullanacağım. Yatak ve infak hususunda erkeğin insaflı davranması. Yani o kadar cimri ki hanımına karşı istediklerini kılı kılına alıyor. Ya bir de şunu sen de al, hani bir ailede var, hadi benim hanımda da olsun mesela, cömertçe davran demiyor. İnfak hususunda evin reisi cimri, yatak hususunda da cimri. Tatlı yüzlü, güler yüz, tatlı sözlü güler yüzlü değilse böyle bir ailenin uzun süre ayakta kalması zordur.
İmam-ı Kurtubi'den birkaç şey almışım. Hazreti Ömer'den naklediyor. Yuvalar ancak sevgi esası üzerine kurulmuştur. Hazreti Ömer'in sözü, sevmek ve sevdirmek için değişik yollar bulunur. <coughs> Hediye alın. Sevebileceği sürpriz bir hediye alın. Sevmek için, sevdirmek için farklı yollar bulun. Hazreti Ömer'in ifadesidir. Bu öyle söylüyor. Hanımların erkekler için süslenmesi şart olduğu gibi erkeğin de hanımı için süslenmesinin gerekli olduğuna Hazreti Ömer Efendimiz dikkat çekmiştir. Ve adalet ve hükümde ciddi, herkes nazarında şiddetli, şecaatli görünen Hazreti Ömer bile erkeklere şu tavsiyede bulunurdu. Erkeğin ünsiyet ve suhuletle hanımının yanında çocuk olması şarttır. Öyle dışarıda erkek ol da hanımının yanında çocuk gibi olacaksın. Ya onlara da böyle erkeklik taslamayacaksın der Hazreti Ömer. Abdullah Ulvan'ın Terbiyetül Evlat kitabından almışım bunu. Diyor ki toplum içinde yine erkek olsun ama evine geldiği zaman evde çocuklardan bir çocuk olsun, erkekliğinin hükmünü evde icra etmeye kalkmasın der Hazreti Ömer. Oldukça önemli bir psikolojiye dikkat çekiyor. İmam-ı Gazali Hazretlerinin tespitlerini kısaca aktarmak istiyorum. Kendilerini memnun edeceği için hanımlarının zahmetlerine katlanmak, şaka ve oyunlarına iştirak etmek gerekir. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ayşe validemizle, sair ezvacı tahiratla Medine'de, şimdi o yeri biliyoruz. Hendek tarafına doğru giderken bir yer, onu buldum. Yarışa çıkardı Efendimiz. Yani koşu yarışına çıkardı. Bazen Efendimiz böyle koşuyor gibi yapar, olduğu yerde Hazreti Ayşe validemiz koşar, Efendimiz'i geçerdi, sevinirdi artık. Yani hanım ben peygamberimizi geçtim diye seviniyordu. Sevindirmek için, onları mutlu etmek için Hazreti Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle yaşadığını İmam-ı Gazali anlatmış ve Efendimiz buyuruyor ki, İmam-ı Gazali nakletmiş bunu da, İbn-i Mace'de var, Kitab-ı Nikah'ta, İhya'da var. Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en hayırlı olanınızdır buyuruyor. Onları sevindirecek bir şey bulamazsanız onlara karşı tebessüm içerisinde bulununuz diyerek bir de buna dikkat çekmiş. Erkeğin hanımlarına karşı vazifelerinden altıncısı hoşgörülü olmak. Çok önemli.
Geçiyorum bundan. Yedincisi, eşler hanımlarıyla alay etmemelidir. Ayetler var bu mevzuda, hadis-i şerifler var. İnsanlar farklı kabiliyettedir. Hanım bazen becerikli olur, bazen becerikli olmayabilir. İnsanın değişik ruh haletleri var. Becerikli olamadığı yerlerde onlarla alay etmemeli. Hadis-i şerifler var. Efendimiz buyuruyor ki, <coughs> herhangi bir kimseden meydana gelen yanlış bir hareketten dolayı kimse gülmesin. Gülmek bile muhatabı hafife almaktır. Eşler eşleri hafife almasın diyerek ailedeki ciddiyete dikkat çekiyor. Birbirlerine karşı sevip saymaya dikkat etmeli. Sevip ve saymaya mani olacak, onları yıkacak bütün tavır, davranış, konuşmalarından da sakınmalıdır. Sekizinci vazifesi, erkeklerin vazifesi bayanların vazifelerinden daha fazla aslında. Şöyle bakayım, bayanların erkeklerine karşı vazifeleri böyle 5-6 madde içinde anlatmışım. Halbuki erkeklerin hanımlarına karşı olan vazifeleri anlatmada ise 8. maddeye gelmişim. Erkekler hanımlarının ayıplarını araştırmamalı ve suizanla gitmemeliler. Hadis-i şerif bu. Buhari'de geçen, koca zevcesini suizanla mevzu ederek ona baskı yapmasın, hanımını gizli gizli teftiş ve tetkik etmesin der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İktisadi krizler evde zamanla düzeltilebilir ama bu tip krizlerin düzeltilmesinin mümkün olmadığına dikkat çeker Elmalı. Ve Ebu Hureyre'den gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, şayet ben bir insanın başka bir insana secde etmesini emredecek olsaydım, kadına kocasına secde etmesini emrederdim. Bu hadis-i şerifi de çok farklı şekillerde yorumlamak lazımdır. Yoruma müsait olan bir mevzudur. Nisa suresi 34. ayete dikkat çektim ve en son Muaz İbni Cebel Şam'dan dönmüştü.
Abi çok özür. Bir önceki maddeyle ilgili çok sorulara muhatap oluyoruz. Biraz açabilir misiniz? Yani bu erkeğin üstünlüğü, kadın.
Allah'a isyan olmayan noktalarda itaat etmesi yani. Açık bu aslında. Yani erkek onu kölesi gibi kullanmayacak. Karşılıklı vazifeleri anlattım. Bu ölçüler içerisinde beyine itaat etmesi. Tabi hanımın da arzularına erkek itaat edecek. Yani işte bir bota benzetmiştik ya. Muaz İbni Cebel Şam'dan dönmüştü.
Şam'dan dönüşte Resulullah Aleyhisselam'a geldi, secde etti Muaz İbni Cebel. Efendimiz dedi, ya Muaz bu ne yani, bana secde ediyorsun. Ben dedi Şam'da gördüm kadınlar efendilerine secde ediyordu. Sen benim efendimsin. Efendimiz bunu yasakladı. Sakın bunu yapmayın dedi. Çok önemli bu. Yani kadınların efendisine secde etmesi gibi de onu da yasakladı Efendimiz Aleyhisselam. Bu daha farklı bir hadis-i şerif. İslam Ansiklopedisi, İbrahim Canan Bey'in Hadis Ansiklopedisi kitabında geçiyor bu. 9. ciltte oraya bakarsanız. Ve böylece kadın ve erkek birbirlerine karşı vazifelerle, erkeğin vazifesi gördüğünüz gibi daha fazla. Bunlar ayetlerle sabit olan farz mesabesinde vazifelerdir. Ama şunlara da vurgu yapmak isterim ki, ailede monotonluk, ülfet ve ünsiyet aileyi zevksiz hale getirir. Erkeğin vazifelerinden bir tanesi ailedeki o monotonluğu kırmak diye anlatmıştım zaten. Ama ailedeki monotonluğu bozacak, hareket ve canlılık kazandıracak. Allah'a şükür bizim bir de hizmet insanı, dava insanı olmamızdır. Onun için evde erkek hizmet aşkıyla yanar tutuşursa, hedefi hizmet olursa, himmeti hizmet olursa, keza hanımın da hedefi hizmet olursa, öyle bir hayatta, öyle bir ailede monotonluk olmaz. Harekette lezzet vardır. Ana bir prensiptir. Üstad hareketteki lezzeti herhalde okudunuz onu. 17. lemadaki o notalardan 8. notaya bir bakın. Nota orada ultimatom manasındadır. Üstadın nefsine ultimatomu manasındadır. Orada sayda, harekette lezzet vardır'a dikkat çeker. Binaenaleyh aileyi canlı kılacak ailede hareketlilik, canlılık, zevkli kılacak. Monotonluktan kurtaracaktır aileyi. Yani hocam bunu eskiden ağlayarak anlatırdı. Yani Hoca Efendi hasta oldu da bir gün Bozyaka'da böyle epey bir yattı. Albay Cemalettin Bey amca vardı, Allah rahmet etsin.
Hanımı demiş ya hocam orada hasta yatıyor, sen burada yatakta. Kalk demiş, git hocamın yanına ona hizmet et yani. Hareket. Hanımda böyle bir hizmet şuuru olunca fedakarlık ister bu. Beyde de böyle bir hizmet şuuru olunca her şey hizmet şuuru etrafında dönerse hareketlilik ve canlılık aileye yenilikler kazandıracak. Problemler olmadan önce çözüme ulaştıracaktır. Bir noktaya daha dikkat çekmek isterim ki bu hareketlilikte bir de hep olduğunuz şehirde değil. Olduğunuz şehirde bizim Terme müftüsü gibi Terme'de müftü olmuş 45 sene aynı ilçede, aynı koltukta müftülük yapmış. Oradan mütekait olunca hemen öldü zaten. Onun gıdası olmuş o müftülük koltuğunda oturmak. Onun gibi doğdu aynı ilde, yaşıyor aynı ilde, ilçede. Bu da bir monotonluktur. Bu hizmetin tayin sistemi. Hizmet bir yerlere gönderiyor. Gitmek zor oluyor, yer değiştirmek zor oluyor. Ama gittiğiniz zaman ya ne iyi olur diyorsunuz, canlanıyorsunuz. Yeni insanlar, yeni farklı bölgeler görüyorsunuz. Yeni yeni hizmet hamleleri yapıyorsunuz. Onun için hicretten sonra başka bir yere hicret edilir mi? Fakirin YouTube kanalında bununla alakalı bir soru cevap var. Hicretten sonra yine başka yere hicret edilebilir istişare ile. Binaenaleyh arkadaşlarımız hep Hannover'de hizmet etmesin. Kabiliyeti varsa, hizmette de bir vazife yapabileceği gücü varsa istişare ile bir başka ilçeye, bir başka ile ailesiyle beraber gitmeye razı olursa o kadar canlı, o kadar kanlı, o kadar dinamizm kazanırsınız ki ülfet, ünsiyet diye bir problem, geçimsizlik diye bir problem olmaz. Hedefimiz dış dünya olursa iç problemlerden kurtuluruz. Cümleyi tekrar ediyorum. Ezberlediniz mi bunu? Hedefimiz dış dünya olursa iç problemlerden kurtuluruz. Aile içi problemler dış dünyaya dönük hizmet etme aşkında mahrumiyetten kaynaklanıyor. Ev alamadı, araba alamadı, o aldı ben alamadım. Böyle bakıyorum hicret yapmış bir dava için çile çekmiş, buraya gelmiş. Hala ev ve araba alma peşinde. Bu olamaz. Arabası ev olmasın mı olsun. Ama bu bizim davamız değil. Hoca Efendi şunu çok anlatırdı. Yani denizlerin ölü dalgaları gibi olmayın derdi. Denizlerde, okyanuslarda büyük dalgalar vardır. Ama o dalgaların ta sahile kadar gitme aşkı yoksa O dalga ölü dalgadır. Arkadan gelen dalgayla çarpışır, o diğer dalgayla çarpışır. Dalgalar dağ gibi ne kadar büyük olursa olsun birbirleriyle vuruşur ve yok olur giderler. Halbuki dalga ta sahile kadar açılma aşkı varsa gider sahile kadar, hiç dalgalar birbirini vurmaz. Sahilden, kayalardan, topraktan vura vura yeri genişler. Osmanlı'nın hedefi dış dünyaydı. Anadolu'da Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Karamanoğulları, Samanoğulları, bir sürü oğulları vardı. Bunlar Türk ve Müslüman beylikler. Her beyliğin hedefi birbirini yutarak beslenmekti. Halbuki Osmanoğlu Söğüt'ten minnacık en küçük beylik, hedefi Yeşilin Bursa idi. Ne zaman Yeşilin Bursa? Ertuğrul Gazi Yeşilin Bursa diyerek ölmüştür. Ve Osman Gazi de Orhan hemen ilk işi Bursa'yı almak olmuştur. Ne zaman Konstantiniye, ne zaman Konstantiniye'nin kalbine temren gibi saplanacak, ne zaman ötesi, ötelerin ötesi. Hedefi dış dünya olduğu için Osmanlı küçük bir beylikti ama diğer Anadolu'daki beylikleri yuttu. <clears throat> Selçuklu kendisine geldi, biat etti ve 6 asır bir Osmanlı imparatorluk olarak devam etti. Şimdi hedefiniz dış dünya olsun, hizmet olsun, bereket bulacaksınız, kerametli yaşayacaksınız. İçinizde o zaman problemler olmayacak. Hizmet derdi yok. Haftada bir akşam sohbete gidiyor. O da birisi okuyor, o da uyuyor, anladı, anlamadı belli değil. Öyle olmaz yani. Problemlerden kurtulamazsınız. Özellikle hizmeti tanımış arkadaşlar açısından bu çok daha ciddi bir imtihan meselesi olur. Ondandır ki tekrar ediyorum, hizmette tayin isteyin, beni de bir yere hizmete gönderin deyin. İstişare edecek arkadaşlarımı uygun bulun, gönderirlerse gidin. Evin hanımı, erkeği, çocukları buna hazır olsunlar. Renk kazanacaksınız, hareketlilik, canlılık kazanacaksınız. Hoca Efendi'nin çok verdiği misal, akarsu böyle kol kalınlığında da aksa akar olduğu için pırıl pırıldır. Ama büyük bir gölet akmadığı için durgun, sabit, kokuşur içinde kurçuklar, hayvancıklar, taaffünat meydana gelir. Onun için aile hayatını canlı tutmak erkeğin vazifesi ama monotonluktan kurtarmak, onu anlattım. Ama hizmette canlı yaşayın. Vallahi ben de İzmir'den bir daha ayrılmam diyordum. Türkiye'de gitmediğim bölge kalmadı benim. 69 senesinden beri.
Karadeniz, Akdeniz, hep bütün her tarafları gezdim, kaldım. En nihayet kendi memleketim İzmir'e gelmiştim. <clears throat> Oraya bayağı yerleşe yazdım. Yani bir yazlık evim oldu babamdan kalma güzel. Ona bir gece arkadaşlar geldi, akşama doğru hocam hemen çık dediler buradan çünkü seni ya zehirleyerek öldürecekler ya da hapishanede çürütecekler. Ya ben bütün hakimleri, savcıları, emniyetçileri tanıyorum dedim. Yok hocam öyle değil dediler ya. Hemen o gün çıktım. Ulan bir tek bavulum var. Üstad dünyayı sepetinde taşımış ya, dünyayı sepetinde taşıyan adam. Üstadın bavulu olsaydı bir tane bavuluna da koyardı. Biz bir tek bavulla, ona bir tek bavulla da yaşanabiliyormuş yani. Siz de bunları gördünüz yani. Dünya bir tek bavulla da gezilebiliyormuş. Onun için böyle ev, araba illa bir yere kendimi mıhlayacağım böyle. Ben mesela burada şimdi birisi raptiyelerle şöyle raptiyelerle ben buraya çaksa kalkmakta zorlanırım, yırtılır yani. Kendinizi de böyle raptiyelerle dünyaya bağlamayın. İlla orada ev olacak, araba olacak, satın alıyor vergiyle. Ya gidin ya, gidin bütün dünyaya gidin, dağılın. Bu hele aile hayatında problem yaşayanlar mutlaka hicret etsinler. Bereket bulacaklarına inanıyorum. Uzunca vaktinizi aldım bu mevzuda da teşekkürlerimi sunuyor ve bahtınızın daima açık olmasını her şeyi yaratan Müfettihül Ebvab olan Hazreti Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunarım.